Herkese merhabalar arkadaşlar. Arif abiyle enlerini çekeceğiz. Klasik sıkıştık mı hemen en çekiyoruz arkadaşlar. Sorulara ne kadar kısa cevap verirsen o kadar sevinirim Arif abi. Bu arada Arif abi geçen günler Urfa'daydı.
Merhabalar.
Urfa'dan sonra Mersin'e geldik. Şu anda bu videoyu da Mersin'de çekiyoruz arkadaşlar. En sevdiğin skeç abi, bizim skeçler.
Vallahi şuurunu kaybeden vardı böyle.
Kendini arayan.
Kendini arayan adam.
Kendini arayan adam, bir tane de şey var. Hani kız isteme geliyor ya, hafıza kaybı.
Hafıza kaybı.
O da çok güzel. Yani hepsi birbirinden güzel ama o ikisi daha benim hoşuma gitti. Şaka Şakir de. Hiç sigara kullanmadım. Ağzımdan sigara tutması, onu izleyiciler dikkat etmiş.
Ya beğendiğin skeçler bunlardı. 3 tane.
Ya hepsi güzel de.
Sarıgül.
<laughs> Sarı hatta yolda giderken dondurmacı beni tanıdı.
Aynen. Bu arada Sarıgül... Aynen. Onu diyecektim. Sarıgül skeciyle aslında Arif abi bir yerde pik yaptın çünkü insanlar seni gördüğünde direkt Sarıgül skecinin repliklerini istiyor.
Doğru. Dondurmacı abi dedi, ben seni tanıdım, bir dondurma biz dedim reklam yapmıyoruz dedim. Şimdi yapsam arkadaşlar yanlış anlar. Abi yok dedi, ufak bir dakikalık. Dedim dükkanın ismini vermem. Malum hava sıcak, insanlar serinlemek istiyor. Bir dondurma olmuş 15 lira. Bu insanlar dondurma nasıl yalayacak, bu 15 lirayı nasıl serinleyecek? %50 indirim bu dondurma bekliyoruz. Öyle adam sevindi, teşekkür etti. Hatta yok dedim, almam dedim, parasını verdim.
Yani Sarıgül skeci aslında seni tanınır hale getirdi şeyde.
Böyle bir skeç iki kere daha yapsam demek ki beni reklama çağıracaklar.
<laughs> En sevdiğin oyuncu abi.
<laughs>
Yani bu şey için demiyorum, skeçler için demiyorum. Genel olarak ünlü olan oyuncularda en sevdiğin, en beğendiğin oyuncu.
Ya rahmetli Levent Kırca'yı hoşuma gidiyor. Hani bu işlerle uğraştığım için.
Hı hı.
Yani şimdiye kadar Levent Kırca'yı o kadar dikkat etmedim. Hep güldüm ama ben bu skeçte oynadığım için daha da şimdi onu daha kendini izlemeye dikkat etmeye başladım.
En sevdiğin dizi abi.
Dizi ben ilk şeyde Karagül'de oynadığım için hani Karagöl'ü seviyorum.
Karagül'ü seviyorsun.
Aslında Cüneyt Arkın'ın filmleri, Allah rahmet eylesin o.
Ona geleceğim abi. En sevdiğin film Cüneyt Arkın'ın filmleri.
Evet. Evet.
Onu geçiyorum o zaman. En sevdiğin yönetmen.
Yönetmen şeydi, bir zamanlar Çukurova'daydı ya. Adını unuttum. <laughs>
Adını biz de bilmiyoruz abi. Alta yazarız artık arkadaşlar.
Alta yazarız, evet.
En sevdiğin yabancı lig takımı. Futbolla aran yoksa bunu geçebiliriz.
Ben Mersin İdman Yurdu'yu tutuyorum ama Fenerbahçeliyim küçük çocukluktan.
Türk takımını da soracaktım. Yabancı lig takımı var mı aklında?
Yok ya. Pek.
Yabancı lig takımı da yok.
Fanatik değilim o kadar.
Aynen, Arif abi fazla futbolla ilgilenmiyor. Yabancı futbolcuyu biliyor musun? Veyahut da Türk futbolcu. Bir tane versen yine yeter abi. İki tane ayrı soruydu, bir tane alalım.
Rolanta.
He?
<laughs> Rolanta.
Ronaldo ne ya abi?
Ronaldo.
He, Ronaldo mu?
Rolanta. Arabada Rolanta var ya.
<laughs> Ronaldo'yu seviyormuş arkadaşlar.
Evet.
En sevdiğin yemek abi?
En sevdiğim mantıyı çok seviyorum ya kilo almak için ama geri vazgeçiyorum. <laughs> Nedense mantıyı seviyorum.
<laughs> Arif abi biz zayıflamak istiyoruz, sen kilo almak istiyorsun.
Ya işte.
En sevdiğin renk abi?
En sevdiğim renk yeşil. Nedense yeşili daha çok seviyorum ya böyle.
Sadri Alışık yeşili mi?
<laughs>
<laughs> Ha, Sadri Alışık.
Türbe yeşil mi?
Evet, türbe yeşili.
En sevdiğin şehir abi?
Şehir, tabii ben Adıyaman Gölbaşılıyım. Şimdi Mersin diyeceğim, İstanbul diyeceğim.
İki tane şehir diyelim abi o zaman. Hadi Adıyaman'ı da araya sıkıştırmaksan.
Ya İstanbul'u seviyorum.
<laughs>
Neden? Çünkü sanat var orada. Sanat için İstanbul'u seviyorum yani. Yoksa kalabalığına şey değilim yani.
En sevdiğin YouTube fenomeni?
Rıdvan Kevrek'le tanıştım. Pek bilmiyordum ben şimdiye kadar. Ben tiyatrocu olunca tiyatroyla uğraştığım için hiç bu YouTuber, TikTok'la bilmeyince Rıdvan Kevrek'le oynayınca Rıdvan Kevrek'le tanıştım.
Adana Komedi Grubu. Arif Hocam Adana Komedi Grubu.
Adana Komedi grubunda <laughs> takip edelim.
En sevdiğin TikTokçu abi? İzzet emmi mi?
Yani burada mı?
Yok, genel olarak.
Genel olarak vallahi hangisi emek varsa onları beğeniyorum yani. Emek şimdi merdane adam gerçekten o giyiniyor yani emeğinin karşılığını veriyor. Yani isterse beni sevmesin ama ben bakıyorum emek varsa o kıyafet değiştirmek gerçekten zor yani.
O biraz işin aslında tiyatro boyutuna gitmiş artık.
Ama sordum ben dedi tiyatroyla hiç işim olmadı dedi.
Olmamış zaten de. Şey abi yanında taşıyor.
Ağzım açık kaldı.
Çantası yanında tüm kostümleri.
Evet, çantayım da poşet yani kostümle. Beğeniyorum. Teşekkür ediyorum merdane adama. O kostüm.
En sevdiğin şarkı?
Ya Emel Sayın'ın var Mavi Boncuk.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm onda.
Mavi Boncuğu.
O hoşuma gidiyor.
En sevdiğin sanatçı? Bunu ben tahmin edeyim mi? Cem Karaca mı yoksa?
Cem Karaca, evet. <laughs>
Çünkü yolda gelirken arkadaşlar Cem Karaca'nın listesini açmamı istemişti.
Doğru.
Oradan şey yap.
Etkilendim bir de hani sanatçılar hep ışıklar içinde derler ya, bu tekbirlerle beni. O hoşuma gitti yani onun.
En sevdiğin hayvan abi?
En sevdiğim fil hoşuma gidiyor ya nedense.
O ne ya?
Sebep ne abi?
Ya o böyle burnuyla suyu çekiyor, fışkırıyor ya.
<laughs>
Fışkırttırıyor.
Muhabbet kuşu sevmez misin? Arkada var.
Muhabbet kuşum var. Sıtkı sıyırdı, Sıdıka sıyırdı. İki tane kuşum var.
İki tane var.
Sıtkı sıyırdı, Sıdıka sıyırdı.
<laughs> Abi telefon uygulamalarını kullanıyorsun. En sevdiğin uygulama?
Yani
Yani şöyle YouTube'da bir uygulama, TikTok'ta bir uygulama, Ziraat Mobil'de bir uygulama, ondan sonra Vakıfbank'ta bir uygulama.
yok,
Hepsinin uygulaması var.
yok peki.
En çok kullandığın uygulama diyelim.
Yani YouTube'a bakıyorum işte.
YouTube uygulamasını kullanıyorsun. TikTok bir de.
Ben yani emekli olduktan sonra böyle şeyler hiç şey yapmıyorum. Maaşım belli zaten. Kredi kartı bile kullanmıyorum yani.
Hmm. Yani YouTube diyorsun abi.
YouTube evet.
Abi sorularımız bu kadardı. Teşekkür ediyoruz.
Aa, ya, terlemedim bile. <laughs>
<laughs> Bu kısa video abi. Bu çerezlik açıkçası.
Teşekkür ederim. Biraz kusura bakmayın. Sosyal medyada bazen diyor abi sen sosyal medyada oynuyorsun ama sosyal medyayla bir işin yok gibi diyor. Ya ben geliyorum bana verilen görevi okuyorum, çıkıyorum, oynuyorum. Hadi eyvallah diyorum. Ay başında da maaşımızı alıyoruz. <laughs>
Arif abiye teşekkür ediyoruz kanalımıza konuk olduğu için. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Arif Azık.